Otuzuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Baktığımız zaman uzayda bir doğru ve düzlem birbirine paralel verilmiş. Bizden P'yi istiyor. Doğru ve düzlemin birbirine paralel olması durumunda doğrunun doğrultmanı ile düzlemin normali birbirine dik oluyor. Ve diklik şartı da çarpımlarının sıfır olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerimizi gösterelim. Baktığımız zaman ne dedim? Doğrunun doğrultmanı ile. Bunun doğrultmanını yazacak olursam nedir arkadaşlar? P, iki ve dört noktaları. O halde P virgül iki virgül dört diyorum. Bununla kimin dik olduğunu söyledim? Düzlemin normalinin. Düzlemin normali nasıl yazılıyor arkadaşlar? Katsayısından yazılıyor. O halde x'in katsayısı neymiş? üç. Y'nin katsayısı neymiş? P artı bir. Diğer katsayımız z'nin katsayısı nedir? iki. Bu eksi beş karşıya attınız tabii ki beş. Ee, burada baktığımız zaman ne dedim? Doğru ve düzlem birbirine paralelse şu ikisi, yani doğrunun doğrultmanı ile düzlemin normali birbirine dik oluyor. Ve diklik şartı da ne olduğunu söyledik? Çarpımlar kime eşit? Sıfıra. O halde P ile üçü çarpıyorum. üç P artı iki ile P artı biri çarpıyorum. Artı dört ile ikiyi çarpıyorum. Kime eşitmiş? Sıfıra. O halde üç P artı iki P artı iki ne yaptık? ikiyi içeri dağıttık. Artı sekiz sıfıra eşitmiş. Buradan beş P eksi ona. P'nin de kime eşit olduğunu görüyoruz. Eksi ikiye.